Oha! Evet. Gün geçmiyor ki eskisine bir yenisi eklenmesin. Evet. Yakında beyaz perdede izleyeceğimiz adı YouTube kanalından mütevellit bu yapım hakkında bir kamyon dolusu şey söyleyebiliriz. Lakin bunun yerine çok sıkıldım ben ya. Vallahi ben çok sıkıldım. Ben küfür etmekten, hatta edememekten, e, ben bu tarz yapımları eleştirmekten, hatta eleştirdiğimiz için kavga etmekten, ki ülkemizde bildiğiniz üzere eleştirdiğince kavga ediyorsunuz. <laughs> e, ne diyeceğim biliyor musun? Bak şimdi. Hiç sinemada film aradınız mı? Bir ton salonda aynı filmin farklı seanslarının olduğunu fark ettiniz mi? Filmvago seyirciyi büyük büyükten kurtararak yetmiş dört ilde iki binden fazla salonun arasından en iyi filmleri cımbızlayarak sizi boktan film izlemekten kurtarır. Paranızı çarçur etmek ve beyninizi yakmak yerine en iyi filmi izlemenin keyfini sonuna kadar yaşayabilirsiniz. YouTube'a girin, gitmek istediğiniz filmin adını yazın ve arama yapın. Eğer adına çekilmiş bir hönkürme yoksa gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz. İşte bu kadar kolay. Film mi? Filmvago. Pek bir şey söylemeye gerek yok herhalde. <laughs>